Atalım like'ları, abone olalım kanala. Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Keyfimiz yerinde, bildiğiniz üzere ana klanımızda muhteşem bir sonuç elde ettik ve şampiyon bir grubuna tekrardan yükselmiş bulunmaktayız. Destekleriniz için sonsuz teşekkürler. Tüm ekip arkadaşlarıma hayırlı uğurlu olsun diyorum. İkinci klan ve lig klanında da bekleyin arkadaşlar. Sonuçlar devamında olacak videonun. Şimdi almış olduğumuz ödüller dört yüz altmış altı madalya. Namağlup tamamladık. Tüm savaşlarımızı kazandık. Son savaşta yani çıkmanın garantisiyle birazcık daha rahat saldırılar yapmıştık ama yine de kazandık diyebiliriz. Güzel bir fark attık. üç yüz yıldızla birinciyiz. En yakın rakibimiz iki yüz yetmiş üç yıldızlı arkadaşlar. Onlar da Nepal klanı iki mağlubiyet almışlar. Ee, bizim yıldız sayılarımıza bakacak olursak otuz beşlik bir yıldızımız var. En yükseği o ve güzel olanı da o. Diğerleri otuz. Aa, bir tane daha varmış otuz beş bu arada. İkinci günde de varmış. Diğerleri otuz bir, otuz iki, otuz üç olarak devam ediyor. otuz dört hiç atmamışız. İlginçtir. Evet, bonusların dağıtımını sağlayacağız arkadaşlar. Sezon sonuçları diyelim. Bonus ver butonuna basalım. Lekesiz Uğur'u tebrik ediyoruz. Klanımızın birincisi. Daha sonrasında farklı kombinasyonlarıyla fark yaratan Enes kardeşimizi tebrik ediyoruz. Komutan Yusuf'u tebrik ediyoruz. Emrullah iki hesabıyla ilk beşte tebrik ediyoruz. mister King Murat maşallah diyelim. Göktürk Hamdi süpersin. Ben sekizinci sıradayım on altı yıldızla. Bu arada e, dördüncü ile dokuz, on, onuncuya kadar on altı yıldızla. Vallahi Şuursuz Ömer geliyor dokuzuncu sırada. Lekesiz Kobra da onuncu sırada, bitmiyor arkadaşlar. Necati abimize de verebiliyoruz. on birinci sıraya kadar bonus dağıtımını gerçekleştirdik. Kuzgun, Engin, Akın, Uğur ve Ferhat abi de alt tarafta bulunuyor. Diğerleri de zaten bağış hesaplarımız. Herkesi tebrik ediyoruz. on bir kişiye yüz adetlik madalyayı dağıttım gitti. Evet, tebrik ediyoruz. Herkese vermiş olduk neredeyse. dört kişi de birazcık şanssızlıktan oldu. Sıkıntı yok. Hepimiz zaten birlikteyiz. Aynı taraftayız arkadaşlar. Büyülü öğelerimize bir bakalım. Alabileceğimiz varsa alalım. Bir inşaat çekicimiz var elimizde. Normal şartlarda kahraman çekici için yedi günlük süreyi harcamak istemiyorum. yüz altmış beş madalya. Fakat e, kahramanlarda yatırmak istemiyorum. Efsane ligindeyiz. Bir an önce kahramanları, hayvanları maxlamak adına bir kahraman çekicini aldım. Savaş çekici, büyü çekici almayacağım. Laboratuvarımı göstereyim. Laboratuvar neredeyse bitmek üzere. Dev var, duvar kırıcı var, büyücü var, madenci var. Şöyle devam edelim. Titan zaten max. Geri çağırma büyüsünü yükseltiyorum şu an. Yarasa büyüsü, minyon var.
Golem var, cadı var. O kadar. Bir de işte savaş köstebeğini henüz açmadım. Açtıktan sonra onu yükselteceğim. Yani laboratuvarda kalan şeylere baktığımızda savunma açısından yani kafa kafaya diyebiliriz. Hatta savunmalar biraz daha fazla. Savunmalar için inşaat çekici kullanıyorum. Laboratuvardaki çekiç almamamın en büyük sebebi de şudur arkadaşlar. Yani zaten çok kullandığım şeyler değil. Atıyorum ejder olsaydı, ejder binici olsaydı, ne bileyim binici olsaydı, aktif olarak kullanabileceğim bir şey olsaydı hemen savaş çekici alırdım. Günleri uzun çünkü. Orada da değerlendirirdim ama o yüzden almadım. Bir tane de savaş kitabım var. Bunu da zaten değerlendiririm. Yeşil taşım beş yüz olduktan sonra hemen tüccardan bir kahraman kitabını ekleyeceğim haneme. Durum budur. Geçelim Lekesizler iki klanımıza. yedinci gün savaşımızı burada otuz beşe sekiz kazandık arkadaşlar. Rakip saldırılarını yapmadı ve bir tane mağlubiyetle maalesef ve maalesef ikinci sırada tamamladık. Birinciye kaybettiğimiz savaş gününe keşke dönebilsek ve o savaşı kazansak. Yani otuz beşe otuz üç kaybettik bakın burada birinciye. Şu savaşı kazanmış olsaydık birinciydik. Yani rakibin en büyük avantajı ne oldu biliyor musunuz? Bakın şurada otuz sekiz altmış, burada otuz sekiz altmış, burada otuz altı altmış ve ligin birinci gününde de mağlubiyetle başladılar. Yani kazanmış oldukları savaşlardaki almış oldukları farklı yıldızlar sayesinde birinciliğe oturdular. Aramızda da on bir yıldız fark var. Yani bizim de savaşlarımız birazcık düşük kalmış bazı günlerde. Mesela ilk gün çok güzel, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün, altıncı gün otuz iki otuz üçte kalmışız. Biz şuraları otuz beşer atsaydık bakın üç buradan gelecekti. üç buradan altı, iki buradan sekiz, iki buradan on, iki buradan on iki. iki yüz doksan altıya on iki eklersek üç yüz altı yapar. Rakibe yenilmiş olsaydık da yine de çıkmış olacaktık. Fazla yıldız alabilseydik. Neyse sağlık olsun. Çok güzel bir lig sezonu geçirdik burada da açıkçası. Birinciliği planlıyorduk ama olmadı. Olmadıysa da biz diğer sezon sonra deriz. Bir diğer sezon sonra şampiyon bire inşallah çıkarız. Burada da hak ettiğimizi düşünüyorum. Şimdi bonus dağıtımı gerçekleştireceğim. Kişi başı dört yüz elli dokuz madalya gelmiş arkadaşlar. Bonus dağıtırken şöyle bir olayım olacak. İlk etapta unutmadan Suskun'un iki hesabına madalya vermek istiyorum. Diğer hesabı nerede? Burada. iki yıldız aldı. Bunun sebebi şudur. Ben Mami'nin iki hesabı da full sanıyordum. O yüzden direkt burada ligi aldım. Ama şu hesabındaki savunmalar birazcık düşükmüş arkadaşlar. Bu doğrultuda dedik ki savaşlar kritik. Özellikle son savaşlar bir savaş alabildik. Diğerlerini alamadık. Mami de sağ olsun anlayışla karşıladı. Dedi abi sıkıntı yok. Ben dedim sana iki hesabına da bonus veririm. Tamam dedi abi, bu şekilde Eşitlemiş olduk. Şimdi diğer bonusları sıradan vereceğim çünkü herkesin bolca ihtiyacı var bildiğiniz üzere. Lekesizler iki klanında da birinci sıradaymışım. Bak mutlu oldum şimdi. B G sıfır altı en üstte. Kişi başı yüz madalya geliyor. Normalde hesabım benim de full olmuş olsaydı madalya kendime almazdım. Fakat arkadaşlar dediğim gibi hepimizin ihtiyacı var ve benim en çok ihtiyacım var açıkçası. Niye diye sorarsanız bol bol video çekiyorum ve videolarımızda da bol bol madalya harcamam gerekiyor. Yükseltmelerde özellikle güzel içerikler oluyor. Benimle birlikte Erhan abiye, mister Destan Faruk'a, Alanyalı'ya, Hüseyin Furyin'e verdim. Suskun'a zaten vermiştim. Onur Bey, Süleyman ve Nesrullah'a verdim. Toplamda on kişiye bonus verdik. Bak birden dokuz burası, bir de altta Suskun on. on kişiye verdik. Ee, Hamdi kaldı. Erhan abinin diğer hesap kaldı. Mehmet abi, Serkan abi, Hüseyin, Engin ve Engin'in diğer hesabı kaldı. Artık hayırlısı olsun diyorum. Kusura bakmasınlar. Bonus dağıtımını gerçekleştirdim bu klanımızda da. Şimdi bu klanımızda da işlemi tamamladığımıza göre bir dükkana girip şuradan madalyalarımızı alalım. Elimde büyülü öğelerde neler varmış abicim? Şöyle bir kontrol edelim. Hiçbir şey yokmuş. O da güzel. Genellikle bildiğiniz gibi inşaat çekici vazgeçilmezimdir. Sonrasına baktığınızda bir kahraman çekici almak istiyorum. Ya yedi gün için yüz altmış beş madalya vermek istemiyorum ama Efsane Ligi'nde kupa kastığım için arkadaşlar bu madalyayla e, çekicimi almam gerekiyor, kahraman çekicimi. Büyü çekici ve savaş çekici almayacağım. Laboratuvarda zaten güzel ilerliyorum. Çok fazla bir şey kalmadı. Savunmalar daha ağırlıklı, daha fazla olduğu için inşaat çekici almaya devam edeceğim. En yakın inşaatçımız iki gün on dokuz saat sonra boşa çıkıyormuş. Bir tane de inşaatçım var. Biraz daha ganimet kasıp muhtemelen yarınki videoyu da yükseltme videosu yapabilirim. İkinci klandan aktaracaklarım da bu kadar. Lekesizler Lig klanımıza geçelim. Burada öyle şeyler oldu ki anlatamam. Gerçekten yaşamanız lazım arkadaşlar. Yani son savaşta yedinci günde öyle bir galibiyet aldık ki otuz üçe yirmi beş tamamlandı. Rakip bir tane saldırısını sinirden yapmadı. Ve bu klan birinciliği oynuyordu arkadaşlar. Birinciliği oynarken bir anda bize yenilince bir anda üçüncülüğe gerilediler. Hatta Smash It Up klanından oyuncular bize geldi. Gözünüzü seveyim yenin bilmem ne, böyle yabancı dil falan konuşuyoruz. Bizim bu son savaşı kazanmamızın en büyük etkisini söyleyeyim arkadaşlar. Düzen. Ben burada yedinci gün artık yumurta kemiğe dayanınca derler ya. Geldim abi bizim düzenlere bir baktım. Ulan bizim düzenlerin hepsi neredeyse aynı. Şu kare kare düzenler var ya. Herkesin düzeni ondan ama birisininki yukarı bakıyor, birininki sağa bakıyor, birininki sola bakıyor.
Yani o kadar kötü düzenlerimiz vardı ki ve Efsane Ligi'nde kullanılan da düzenler vardı. Hemen düzenlerimizin yeni arayışına girdik. Yeni arayışa girdikten sonra bakın tek yıldızlar, sıfır yıldızlar oluştu. Ee, bir köye zaten saldırı yapmadılar. Onun dışında üçlenen köyümüz yok arkadaşlar. Bir tek Maron Beret üçlendi. Onun dışında full iki yıldız aldılar ki bu klan ikinci sıradaki klandı. Ee, birincilik için oynuyordu. Adamlar en düşük otuz iki almışlardı. otuz dört otuz beş için oynuyorlardı. Bizden yirmi beş aldılar. Yani düzenlerin en önemli noktası burada abicim. Savunma köy binası on beşte çok önemli. Saldırı da önemli eyvallah ama savunma da çok önemli. Daha sonrasında savaşlarını bayağı bir ilerlettiler. Baktık, ben baktım şuradaki yedinci lig düşen klan baktım yenildi abi. Bunlar on beş savaşı tamamladı. Bizim beş savaşımız var. Hesapladık, dedik ki toplamda sekiz yıldız alırsak ligde kalıyoruz. Bir baktık dört kişinin saldırısı var. Herkes iki yıldız alsa hem bu savaşı kazanmayı garantiliyoruz hem de ligden çıkmayı başarıyoruz. Hemen WhatsApp'tan yazdık, dedik herkes ikiye girsin, garanti iki alalım. üçe gerek yok ama Ömer çıktı. Şuursuz Ömer'in burada hesabı vardı. Bir tane üçlüyü bir patlattı. İyice rahatladık. Son savaşta da işte dedik tek yıldız alsak dahi yetiyor ve çok şükür lig düşmedik. Yani ana klan, ikinci klan, herkes bütün heyecanı burada yaşadı diyebiliriz arkadaşlar. Herkes buraya geliyor, ligi takip ediyor falan filan. Heyecanlı bir lig oldu. Gerçekten güzeldi. Şimdi buradaki sezon sonuçlarımıza gelelim. dört yüz otuz bir madalya aldık. Sıralamamızdan ötürü bu şekilde oluyor. Bonusların dağıtımına geçecek olursak. Berat kardeşimizi tebrik ediyoruz. on yedi yıldızda birinci olmuş. İkinci sırada Muhammed var. Yani burada direkt sıradan dağıtacağım. Sadece şöyle bir hamlem olacak arkadaşlar. Askeri abinin burada e, bir hesabı yedi yıldız, diğer hesabı altı yıldızda kaldı. Bu hesaplarından bir tanesine bonus vereceğim ki bir üst kademeye ilerlesin. Yani tam madalyon alsın, hatta biraz daha fazlasını alsın. Çünkü iki hesabında öyle çok fazla alamadık. İki hesabın dönüşümünü yapıyorduk. Ama işte hesaplarını birazcık almamızın sebebi de son savaşlar birazcık kritiğe geçince askeri abinin hesaplarındaki duvarlar çok düşüktü. O yüzden almadık ama e, bonusu da vermeyi ihmal etmiyoruz. Askeri abi de kusura bakmasın videoyu izliyorsa. Evet, toplamda tüm bonuslar zaten atandı. Seçtiğim bir üyenin kaldır demiş. Tamam, herkese vermişiz. Evet, en baştan bakacak olursak Berat, Muhammed, Mezar Kabul, Mami, Bekir abi ve Okan abiye verdik. Sıradan e, Madman, Eren ve ben kaldık. Ben de burada on dört yıldız almışım. Askeri abiye de verdik. İşlem tamam. Kişi başı yüz bonus. Bonusların dağıtımını da sağladım. Herkes hayırlı uğurlu olsun. Güzel günlerde kullansın. Abicim yüz madalya dediğinde aslında çok bir şey değil. Ama herkes çok istekli oluyor tabii ki. Çok şükür bizde hani öyle şeyler olmuyor ama yine de herkesin ihtiyacı oluyor.
Ben çok da olsa olmasa da olur. Tabi olursa iyi olur ama olmasa da sıkıntı yok. Şimdi burada eksikliklerimizi tamamlayalım agalar. Bildiğiniz üzere köy binası on beş geldikten sonra inşaat çekici ve kahraman çekişlerini abanıyorum. Laboratuvarı zamanla tamamlarım diyorum. E, o yüzden burada bir inşaat çekici alalım. Diğerlerini almayacağım agacım. Şöyle bir inşaatçılara bakalım. En yakın zamanda beş gün. Oo, çok fazlaymış ya. Şu beş günü birazcık kısaltmak istiyorum. iki tane inşaatçı iksiri alacağım. Aslında biz bunu Enes'le hesaplamasını yaptık. İnşaatçı iksirleri çekiçleri oranla baktığınızda daha verimsiz oluyor arkadaşlar. Belli bir saat kaybınız oluyor. Ama ben yine de böyle inşaatçıları bazen erkene çekebilmek için kullanıyorum. Çünkü depolar fullenince e, depoların dolu halde ganimetin boşa gitmesini istemiyorum. İnşaatçıları boşa çıkarmak için ara sıra böyle kullanıp hızlandırıyorum. Haberiniz olsun. Evet, bir lig sezonunun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ana klanımızda lig atladık. Çok güzel oldu. İkinci klanımızda keşke lig atlayabilseydik. Muhteşem olacaktı. Üçüncü klanımız Lekesizler Lig'de de çok şükür lig düşmedik arkadaşlar. Ucundan yırttık. Ana klan zaten belli bir yerde belliydi ama ben ikinci klan birinci mi olur, Lekesizler Lig mi düşer? İkisi arasında kaldım. Dedim ki ikisi de olmaz. İkisi de mutlu sonla bitmez. Biri mutlu sonla, biri mutsuz sonla ya da ikisi de mutsuz sonla biter dedim. Biri mutlu oldu, biri mutsuz oldu ama en azından lig düşmedik. Ha şöyle de bir durum olabilirdi. Ee, ikinci klanımız lig atlayıp bu klanımız ligde düşebilirdi. Hani hangisi daha iyi olurdu derseniz bence bu ligi düşmememiz, öbüründe de sabit kalmamız daha hayırlı oldu diye düşünüyorum. Bilemiyorum, doğru mu düşünüyorum? Ee, yorumlara yazarsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.